Ve işte Göztepe Samsunspor mücadelesi Göztepe'nin başlama vuruşuyla başlıyor. Ercan. Güzel pas. Musa hareketli. Musa'nın vuruşu, kaleci Oğuzhan. Mustafa. Kaleye doğru son anda dokunuyor ve kornere çeliyor Oğuzhan. İlk yarının son düdüğünü çalıyor Deniz Ateş Bitnel. Gosso. Hasan Kılıç'la ikili mücadelesi. Top hala Gosso'da. Şimdi pasını verdi orta ceza alanına. Savunmadan sekti Gökhan. Ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor sevgili seyirciler. İşte Leroy George'un ortası burada. Arkadan yapılan hareketi penaltı olarak değerlendiriyor maçın hakemi Deniz Ateş Bitnel. Dakika 52. Leroy George vuruyor ve gol! Göztepe 1, Samsunspor 0. Dakika 52. Gol Leroy George. Göztepe'li taraftarlar skordan memnun. Bu arada tehlikeli. Mah geldi. Gökhan Karadeniz yerden vurdu. Son anda Bekir. İşte bir kez daha izliyoruz. Güzel bir hareket. Mirkan Aydın. Mirkan ceza alanına sokulma çabasında. Mirkan'ın pası. Gökhan Karadeniz. Bekir karşıladı. Çok önemli bir pozisyon. Çok güzeldi. İşte bir kez daha izliyoruz. Mirkan aldı. Pozisyonu zorladı. Gökhan Karadeniz'e pasını verdi. İşte kaleci Bekir Sevgi böyle kapattı. Yükseklik kazandıran Gökhan Karadeniz. Savunmanın arkasına Mirkan, gol tehlikesi. Mirkan kaleciyle karşı karşıya. Bekir, Mirkan pasını da veremedi. Çok fazla topla oynadı. Şimdi pasını verdi. Gol tehlikesi, out. Robert Mah. Robert Mah görüntüye geldi. İşte Mirkan'ın yarattığı tehlike. Bekir açıyı iyi kapattı. Bu arada Leroy George. Flemings ceza alanına sokuluyor. Leroy George. Gökhan Karadeniz top istedi. Gökhan ve gol! Gökhan Karadeniz, dakika 80, Göztepe 2, Samsunspor 0. Bir kez daha izliyoruz bu güzel golü. Ters ayakta yakalandı Bekir Sevgi. Hareketlenemedi bile.
Hasan Kılıç. Ersel ceza alanında. Ersel, top direkten döndü. Az önce direkten dönen top bir kez daha ekranlara geliyor. Gosso'nun pası. Flemings. Flemings açıyı buldu, vurdu. Bekir. Ve maçı bitiren düdüğünü çalıyor Deniz Ateş Bitnel. Manisa'da Göztepe lider Samsunspor'u 2-0 yeniyor sevgili seyirciler.